Allah'ın selamı doğruların üzerine daim olsun inşallah. Gerçekten Allah göklerin ve yerin Rabbidir. Gerçekten O her şeyden haberdardır. O işitendir, bilendir. O bizi zaten görür ve öncekileri sınadığı gibi bugün de bizi sınamaktadır. Kim kendi elleriyle ne kazanacak hepsi açığa çıksın ve cennet cehennem ehli belli olsun. Rabbimiz ayetinde bize dediği, yoksa siz sizden öncekilerin başına gelenler sizin başınıza gelmeden cennete gireceğinizi mi sandınız? Peygamberler ve onunla beraber müminler Allah'ın yardımı ne zaman diyecek kadar darlığı ve zorluğu zorluğa uğramıştı, uğramıştılar ve sarsılmışlardı. İyi bilin ki Allah'ın yardımı pek YAKINDIR. Siz Allah'a gerçekten gereğince güvenirseniz, iman ederseniz Allah'ın yardımı zaten çok yakın olduğunu görürsünüz. Her darlığa düştüğünüzde, zorluğa düştüğünüzde, Rabbinize sığınıp e, tevekkül ettiğinizde, e, imanla beraber sabrettiğinizde, Allah'ın kalbinize hidayet vermesiyle, kalbinizin ferahlamasıyla, yatışmasıyla anlarsınız ki Allah zaten çok yakın, zaten bizi görüyor, zaten halimizi biliyor, zaten kalbimizde geçeni biliyor. Zaten bizi bizden daha iyi tanıyor. Bize ne, bizimle, bize ne lazımsa eksiksiz e, bize e, dilediği kadarını bahşediyor. Sen eğer dürüst olursan bu dünyada çektiğin zorlukların arkasında artık senin için zorluğun olmadığı bir hayat başlayacak. Bu e, kötü bir şey değildir. Çünkü Allah ebedi bir e, nimetleri verdiği kullarının dürüst olmasını, kendi tercihleriyle dürüstlük yolunu tutmalarını görmek ister. Bunu, bu onun en e, doğal hakkı ve adaletidir. Yani ebedi güzellik vermek istiyor. Bunda, bunun içinde diyor ki dürüst ol. E, zaten sana gelen e, ayetlere, e, peygamberime iman et ve doğru yolu tut. O zaman senin için bitmez nimetler başlayacak. Allah sana zulmetmek istemiyor ki. Seni bu dünyaya göndermiş, sana bin, bin bir türlü zaten imkanı onun için vermiş. Hamdolsun Allah zaten herkesin halini eksiksiz bilir. Yani sizin başınıza gelen zorluklar, darlıklar sizi sakın sakın ha, şeytan sizi hemen isyana sürüklemesin. Hemen Allah'a sığının ve e, bunun geçmişte gelen bütün Resullerin, müminler, onlarla beraber iman eden müminlerin zorluk, nasıl zorlukları yaşadığını hatırlayın ve Allah'a, Allah bize bizden öncekileri yüklediğin gibi ağır yük yükleme, bize acı, bize mağfiret et, kötülüklerimizi ört, bizi kafirlere, nefsimizin azgınlıklarına karşı, şeytan hilelerine karşı bize yardım et diye dua edelim. Allah zaten doğruların elhamdülillah yardımcısıdır. Hamdolsun Resulünü zaten bugün de bunun için e, gönderdi. O her şeyi bilen, her şeyi işiten, her şeyi kuşatandır.
Gerçekten her şeyden haberdardır. Ee, Müslüman bir kul e, eğer ki farzı en güzel şekilde icra ederse, güzel bir şekilde vaktinde ve manalarını üzerinde düşüne düşüne, ayetleri üzerinde düşüne düşüne, e, ne yaptığını bile bile e, yaparsa e, inşallah ki e, ötesinde yaptığı her şey elbette ki ona kat kat e, mükafattır ve e, gerçekten namazı e, sabırla, Rabbine tevekkülle, teslimiyetle namaz kılmak büyük bir erdemlik, büyük bir e, sabır ister. E, bunun mükafatının e, çok olmasını gerçekten e, beklemek, e, düşünmek, inşallah ki bu müjde hak olduğunu anlamak zor değildir. Allah'ın lütfu zaten çoktur. Bu yüzden de siz Rabbinizin katında size değer katacak e, nimetlere koşun. Mazlumların sesi e, olun, mazlumlara destek olun, mazlumları bir başına e, bırakmayın. E, gerçekten e, nice zalimler bugün e, insanları e, bir takım kendi menfaatleri doğrultusunda insanlara zulmediyorlar. Siz onların karşısında dikilin ve Allah'a güvenin. E, Allah yolunda mücadele edin size verilen nimetlerle ve siz de insanlara Allah'ın size verdiğinden verin. E, yarın size verilenlerden hesaba çekileceksiniz. Göklerin ve yerin Rabbi Allah sizi bu nimetleri boşuna elbette ki vermedi. E, elbette ki Allah üzerimize tanıktır. Allah'a çokça dua edelim. Tertemiz olarak daima şöyle Allah'ın bağışlamadığım bir günahla, aklamadığım bir yüzle sana gelmekten sana sığınırım. Bağışlamadığım bir günahla, aklamadığım bir yüzle, nurla, nura çıkarmadığım bir yüzle karşında gelmekten sana sığınırım diye dua edelim ve bizi canımızı iman ile esenlik üzere e, al ve bizi salihler, o sevdiğin kulların arasına kat. E, biz ancak o şekilde bir nimet ihsan et. Gerçekten e, namazı e, doğru kılmak e, ve kal- e, inşallah ki e, Allah'ın himayesine girmek, Allah'ın koruduğu, razı olduğu, Allah'ın e, sevdiği kişilerden olmak için e, gerçekten gerektir. E, Allah e, çok bağışlayan, acıyan olmazsa insanın hali e, nedir gerçekten? E, bütün gücümüzle, bütün e, teslimiyetimizle Allah'ın razı olduğu istikameti e, takip edelim. Namaz bir zırhtır, bir rahmet kaynağıdır. Bu başı bize bahşedilmiş eşsiz bir hazinedir. E, Allah peygamberin yolunda ayır, ayırmasını istemiyorsanız e, siz e, size gelen doğruyu hemen e, hemen tutacaksınız. Yani e, bir takım ne olduğunu daha çözemediğiniz karışık bilgilere e, şey almayacaksınız. E, yani onları put edinmeyeceksiniz kafanızın içerisinde. Size doğru geldiyse hemen Semi'na ve ata'na gufraneke Rabbena ve ileykel mesir, ya Rabbi işittik ve itaat ettik. Dönüş zaten sanadır diyeceksiniz ve hemen doğruya tabi olacaksınız. Peygamberler de daha doğrusunu takip ederek e, kurtuluşa, en iyisine doğru Allah'ın izniyle giderler, e, gitmekteler. Siz de bu şekilde ancak e, çıkabilirsiniz en doğrusuna, en güzeline. Allah'ın sevdiği yiğit kullar, dürüst kullar. Onlar kendilerine e, yani Allah'ın izniyle bu dünyada nasıl yaşarlar? Onların ne bir ticaretleri, yani al, iş yaparlar da Allah onları iş yapmaktan alıkoymamıştır. Alışveriş yapmaktan alıkoymamıştır Allah onları. Aksine temiz bir şekilde Allah bize e, insanlara faydalı olacak işler yapmamızı ve böylece daha fazla insanlara e, inşallah ki nimetlerden zekat olsun, sadaka olsun, iyilikler yapma fırsatı bulmak için de olsa bizi dünyalık işlerde alıkoymamıştır. Ama e, bu dünyalık işleri nasıl yapacaksın? Eğer ki ben işim çok, bu yüzden ben namaz kılamıyorum desen, sen o işin bil ki senin ateşindir. O işmiş değil, o senin cehennemindir. Sen işini de yapacaksın, Allah'ı çok hatırlayacaksın, namazını kılacaksın ve ticaretini, zekatını vereceksin insanlara, muhtaçlara Allah'ın sana verdiği paydan. Yani sen Allah işte benim işim var, namaz kılmıyorum. E sen o zaman o sen o iş sen ebediyen iş üzerinde kalmayacaksın. Yani öleceksin, iş geride kalacak. Kılmadığın namaz da senin başına bela olacak, yük olacak. O iş seni Allah'tan alıkoyduğu için o iş de gelecek sana yük olacak. Sen başına bela almış olacaksın. Allah sana eğer bir imkan vermişse, iş vermişse, evlat vermişse, eş vermişse, ev vermişse sen daha çok hamd edeceksin. Onlar seni hamd etmekte alıkoyuyorsa sen nankör, cahil bir adam olursun. Böyle olur mu? Ee, inşallah namazı da kılarlar. Dürüst olan, Allah'ın sevdiği o yiğit müminler e, Allah'ı Allah ile hükmederler. Yani nefislerini başta olmak üzere Allah'ın razı olduğuna razı olurlar, razı olmadığına razı olmazlar. Allah'ın razı olduğu şekilde emrederler eğer bir şey emredeceklerse. Allah'ın razı olmadığı şekilde emretmezler. Eğer bir şey, em, kaçın, kaçın yani kaçınmaları da tutmaları da e, bu istikamettedir. E, çünkü onlar gerçekten o böyle bir gün gelecek ki e, kalpler ve gözler Allah bullak böyle dehşet içerisinde kalacak. Yani o gün iman etmiş ve imanında hayır kazanmış harici hiç kimseye Bir rahmet, bir esenlik, bir mutluluk, bir güvende olmak yoktur. Herkes korkudan o Allah'ın üzerine selamet indirdiği, size bir korku yok ey kullarım dediği kullar hariç, diğerleri o Allah'ı unutmuş, dünyaya dalmış, işe dalmış, ona dalmış, buna dalmış, oyuna dalmış, saçma sapan şeylere dalmış. Gelsin seni kurtarsın bakalım o daldığın şeyler diyecek Allah. Gelsin kurtarsın seni. Güvendiğin adam, peşinde gidiyordun, hayt huyt diyordun, uğruna Allah'ı bırakmıştın. Hadi gelsin seni kurtarsın. Nasıl kurtaracak? Kendini kurtaramıyor. Nasıl kurtaracak seni? Sen Allah'a sığın, Allah'a güven, Allah'a dön. İşlerini sana ne veriyorsa o seni bırak, senin nankörlerden yapmayı, sana daha çok hamd et. Hamd etme sebebi olsun. Paylaş, paylaş, paylaş Allah sana verdikçe ki daha bu dünyadayken Allah senin kalbine ferahlık verir. Başındaki belalar inşallah gider, musibetleri gider, hastalıkta, darlıkta. Yani bu dünyada sana karşılığı misliyle gelir. Sen ister farkında ol. Sen ilimle, dosdoğru Rabbine sığınıp hikmet istersen inşallah farkına varırsın zaten. İster olma. Yani her şekilde o sana geri döner ama en büyük payı da sen Allah rızası için sadece yaparsan e, o en büyük payı da ahirette döner. Yani ahirette dönen şey de bu dünyadaki de çok ötedir. Çünkü bu dünyada sana ne verirse versin hepsi sen, alınacak. Eğer sen onlarla hamd ettiysen o sana fayda, daha fayda getirir. Ama onlarla e, şükretmediysen, bir de azdıysan Allah'ın sana verdikleriyle o sana bela olur. Allah ileri korusun. Yani biz Allah'ın e, razı olduğu istikameti gözeteceğiz bize verdikleriyle. Onun daha çok rızasını arayacağız. Eğer kurtuluşu gerçekten arzu e, ediyorsak ve o kadar e, boş işlere dalmayacağız. İşte sosyal medya iyi olsun, nimetleri olsun, hepsi e, şey yapacağız. Yani e, bize Allah'ın verdiği bir nimet olarak kullanacağız. Değerlendireceğiz. Ama asla bunu bir Allah'ı unutma sebebi elbette yapmayacağız cahilce. Biz daha çok Allah'ı hatırlayacağız, daha çok şükredeceğiz, daha çok hamd edeceğiz, daha çok iyiliğe koşacağız. Bu imkanlar, bu teknoloji e, nasıl bir nimet? Bunu hatırlayacağız. Bu eşsiz bir nimet gerçekten. Bununla biz nasıl daha çok insana ulaşabiliriz e, diye bunun planlarını yapacağız. Bunu ancak bu şekilde kullanacağız. Fayda, bilgi, faydalı bilgi alacağız. Allah'ın kelamları, işte ilim, hikmet ve faydalı bilgi vereceğiz. Yok gideceğiz saçma sapan bir şekilde saatlerce oyun oyna, saatlerce şey yap, o yap, bu yap. Yani bir dönem yaptın, Allah bağışlayıcıdır. Tekrar fark ettin, onların bir şeyi yok, bir karı yok. Hemen tövbe et. Allah'ım bağışla beni. Bak kendime zulmettim. Kur'an'ı terk ederseniz, Kur'an'ın istikametini terk ederseniz öyle bir öyle bir çarpılır, öyle bir e, yere gidersiniz ki zillet içerisinde zillet içerisindeyken kendinizi e, hayır üzere zannedersiniz. Allah'ın aklını kullanmayanları, yani aklını kullanmak nedir? Allah'ın o insanın ins, heh, Allah'a şükürle Allah'ın o Kur'an'da, kitabında, işte Resulullah'ın işte söylediğinde olan şeyi, istikameti hayatına taşımaktır. Yani sen Kur'an'ın o çizdiği o nurlu, gerçekten kalbi ferahlatan, gerçekten hayatın her yerinde, her şeyde hiçbir şey sebepsiz değil, her şey sebep dahilindedir. Ve sen burada Allah'ın da yardımıyla senin kalbinin dürüstlüğünü sevmesiyle, temiz halini bilmesi ve buna göre Allah'ın sana hikmet açmasıyla sen olayların iç yüzünü kavramaya başlarsın. Yani ve bu doğrultuda da başına gelen zorluklara sabretmen inşallah daha kolay olur. İnşallah seni Allah yoluna alıkoyacak, sana e, zulüm toplama sebebi olan işlerden kaçman inşallah daha kolay olur. Bilgiyle hareket edersin. Aklını kullanmak da tam olarak Allah'ın insanı yarattı, insana basiret verdi, fıtratına belli şeyler koydu, dinini yazdı, işte doğruyu tanıyacak, eğriyi belli oranda ve insana aklını da tuttu, vahyin içine koydu. Esas aklını, esas onu kurtuluşa, ebedi kurtuluşa erdirecek aklını. Bu dünyada teknik olarak şey kısımdan bahsetmiyoruz. Yani bu e, nöronlar orada, işte şey orada, bu orada, zekayı belli seviyede arttırma gibi işte bir, bir takım antrenmanlarla belli bir seviye, belli bir icatlar yapabilirsin. Ama o löp, o temiz akıl, o ihya ak, o insanın ruhunu e, hükmeden, insanın nefsini gerçekten e, tanıyan, nefsini e, dizginlemesini öğreten, yani insan eğer ki o löp, o Allah'ın öğrettiği tertemiz akla, e, vahyin içindeki akla talip olmazsa, ona ulaşmazsa, dünyalık yönüyle sadece ilgilenirse, o ne kadar buraya da açılırsa, aklını işte aklını kullandığını zannettiği o şeyi ne kadar çok kullanırsa, o kadar çok kibirlenir, böbürlenir, o kadar zararını arttırır. Anladınız mı? Yani subhanallah. Kendini erişilmez. Bunu bir bakın, Allah'ın verdiği az bir imkanla bir, bir şirket, bir C E O, bir şey oluyor. Yani sanki haşa, sanki yaratıcı gibi Yani yaratıcıda haşa öyle bir şey yok zaten de. Yani hani yaratmış sanki kendini, sanki güç onun, kudret onun, sanki ölümsüz, sanki onun bir hesaba çekilmesi yok, sanki anladım, sanki hastalanmıyor, sanki örnek veriyorum yemek yemiyor, sanki <laughs> uyumuyor, sanki böyle bir kudret sahibi de böyle bir tipe böyle bir şeye kalkıyor. İşte zararını arttıkça arttırıyor. Bu akla bu pislik içerisinde kibirlenmek olsun, şeytanın yolunu tutmak olsun. Bunun derecesine göre kişinin pislik hali de artar. Ee, biz Rabbimize sığınacağız ve e, o tertemiz akla elbette ki talip olacağız. Tertemiz akla e, talip olacağız ve e, Allah'ın üzerimize tanık olduğunu asla unutmayacağız. Hamdolsun Resulüne apaçık e, hakla hidayet üzere gönderen odur. O, onun için insanlara yardımcı olun. Göklerin ve yerin sahibi Allah olduğunu unutmayın. Daima daima Allah'a duayı tertemiz bir şekilde Allah'ın bağışlamadığım bir günah, eee, örtmediğim bir günah, aklamadığım bir yüzle karşına çıkmaktan sana sığınıyorum. Eee, İnşallah ki namazlarımızı bir tertemiz manasıyla kılalım. Rabbimizi, e, peygamberlerin yolunu takip etmek için Rabbimizden gelen vahye kulak verelim. İşte Resul, aramızda olana Resulünü dinleyelim. Gerçekten Allah aklını kullanmayanları pislik içinde bırakır. Gerçekten o iştendir, bilendir. Gerçekten her şeyden haberdardır. Teknolojiyi de, bütün nimetleri de eee, her şeyi en güzel şekilde değerlendirelim. Eee, yani tek bu şeye çok katılmıyorum bu görsele. Eee, yani ne teknolojiyi sen doğru kullanırsan, yani bugün normal kitapları işte alıp okumaktan çok daha e, etkili iş yapabilirsin. Kitap da oku tabii ki, niye okumayacaksın? Ama e, yani dinleyebilirsin. Mesela sen kitap bir kitapla örnek veriyorum. E, on sayfaya için bir saat ya da birkaç e, işte bilmem ne kadar vereceksin. Onu işte yüzde yüzde doksan yüzde seksen oranda arttıracak şekilde bilgi toplayabilirsin kendine. Ben bunu ne diyorum? Yani sen şeyi e, sosyal medyanın sana gerçekten faydalı şeyler paylaşanları ekle, e, takip et, olma, e, on, e, şey yapmayanları güzelce uyar. Onları da hemen def etme. Onlara söyle bak bu istikamet istikamet değil, bak şuraya gelmen lazım. Delilini ver bir iki ya da e, ama daha çok da vermek istersen on defa elli defa da vermek istiyorsan ama sen e, kendin e, boş şeyler şey yapanları e, takılma. Bu doğru güzel şeyler ayet, hikmet, ilim Faydalı şeyler paylaşanlar, işte hikmetini arttıracak, düşünecek, tefekkür edecek, yer gök, hayvanlar, insanlarla alakalı şeyler paylaşanlar takip edersen, yani şu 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 görsele çok kişi hemen atlıyor. Ha, şu açıdan doğru. Boş kullanan e, interneti, nimeti çok büyük bir nimettir. E, bilgilenmek için kullanmayana bu bir bela olur. E, bu gerçekten pisliğe düşürür onu ama doğru kullanana inşallah ki kat kat e, e, fayda olur. E, Allah dürüstleri rahmetini daim kılsın inşallah. Gerçekten e, peygamberin ümmeti putun önünde saygı duruşunda bulunmaz. E, bu bir zulümdür. E, ve buna destek olan, ortak olan e, gerçekten çok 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 büyük bir zulüm e, üzeredir. Ve bunlar kendileri e, putperesttir. Kendileri cehennem ehlidir. Kendileri aşağılık tiplerdir. Biz bunlardan Allah'a sığınalım böyle tipler olmaktan ve Rabbimize güvenip dayanalım. Gerçekten pislik içerisinde bocalayanlar onlardır. Ama tövbe eden, halini düzelten, e, Rabbine teslim olanlar Allah gerçekten merhameti bağışlaması zaten çoktur. Elhamdülillah o üzerimize tanıktır. Hamdolsun Resulünü bunun için gönderdi. Elhamdülillah Rabbil Alemin.